Şimdi ben Allah yoksa da var diyorsam, inanıyorsam, hı? Ahiret yok da var diyorsam dedim profesörün birine, ben ne kaybederim dedim. Ha? Ben ne kaybederim? Hiçbir şey kaybetmem. Ama ya var da sen inkar ediyorsan senin halin perişan dedim. Yani var da da yapmıyorsan senin halin perişan dedim adama. Oldu kıpkırmızı, evet. Yani bu Allah var da inanmıyorsan sen, ahiret var da inanmıyorsan sen, var da inanmıyorsan sen çok kayıptasın. Yoksa ben inanıyorsam önemli değil ki dedim ya, ne olacak? Bana kim ceza verir? Kimse vermez. Sen niye inandın böyle bir Allah'a demez bana. Demek ki böyle bir azap görmeyeceğim ben. Ama varsa da sen ne olacaksın dedim o zaman. Ha, şimdi Salih Peygamber öyle söylüyor. Yani şimdi ben Rabbimden bir rahmet görmüş ve bir kanıt varsa bende.